Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar. Şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım bu haftanın enerjisi sevgili Oğlak Burcu için bize neleri işaret edecek güzellerim. Bütün güzel enerjilerimle ilk kartınızı çekiyorum. Para altılısı, değnek kraliçesi ve güç kartı. Güzellerim, sanki siz burada birkaç kişi bir araya gelmişsiniz. Bir şeyin üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Bir şeyi elde etmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir hani <clears throat> toplanıp bir şey yapmaya çalışıyorsunuz ve burada başarı var. Ya iş yerinizde, takım arkadaşlarınızla birlikte hani yapmaya çalıştığınız bir şey bu. Ya arkadaşlarınızla ya da ailenizle ama sonunda üstesinden geleceğinize işaret ediyor kartın mesajı. Hatta bu işin sonunda da bir kutlama sizi bekliyor. Sonunda oldu. Sonunda hep birlikte bunu başardık diye güzel bir kutlama yapabilirsiniz. Ve nasıl biliyor musunuz? Sanki bu şey sizin hayatınızın çok önemli bir parçası olmuş çok uzun bir süre ve bunun enerjisi çok fazla üzerinizde kalmış. Yani sanki bir şey yapacaksınız, hep önce şunu halledelim. İçinizden bir şey geliyor ama işte şu konu ne olacak falan. O konuyu halletmeden sanki hiçbir işiniz ya yapamamışsınız ya vakit ayıramamışsınız ya her şey ona bağlıymış, böyle bir şey. Ve bu konu çözüldükten sonra hayatınızın diğer alanları da akmaya başlayacak diyor. Hani iş, aşk, bolluğunuz, bereketiniz, her şeyiniz böyle ardı ardına akacak, güzel bir enerji gelecek gözüküyor. Şeytan kartı ve kupa yedilisi. Yalnız güzellerim, şuna dikkat edin. İyi niyetli olmayan insanlar çevrenizde olabilirler ve size hani şunu söyleyebilirler. Ay yaptın ama bak işte aslında olmayacaktı. O da işte sen şansa yaptın ya da oldu ama işte bak onunki de olmuştu sonradan olmadı falan. Anlatabiliyor muyum? Hani başardınız ama işte aslında şunu da eksik yaptınız iş yerinizde. Belki yaptın ama işte şurası da şöyle falan diyecek olan insanlar var size. Bunları hiçbir şekilde kale almayın çünkü sizin enerjinizi düşürmeye çalışan insanlar olacak. Siz bunu başaracaksınız. Başardığınızda da sahip çıkın, arkasında durun. Devam ediyorum. Para üçlüsü, Değnek prensi, kılıç prensi ve para dörtlüsü. Şimdi güzellerim, bakın. Burada sizin etrafınızda dönüp dolaşan birisinden bahsediyor. Dolaylı bir şekilde sizden hoşlandığını aslında size söylemiş. Ama çok dolaylı. Yani ona kalsa ben hoşlandığımı söyledim, hislerimi, duygularımı belli ettim diyor. Ama size sorsam şimdi diyeceksiniz ki hiçbir şey de belli etmedi. Anlatabiliyor muyum? Ona göre ben belli ettim, size göre hiçbir şey de anlamadım. Bu mu yani duygularını belli etmek falan? Siz daha çok bu modda gözüküyorsunuz. Bu kişi kendini tekrar size gösterecek bu hafta. Çünkü kendisi de anlayacak ki o yaptığı şey çok az bir şey. Yani anlaşılacak bir şey değil. O yüzden tekrardan size kendini göstereceğini söylüyor. Hatta öyle ki bir de üstüne yetmiyormuş gibi şüphe çekiyor. Yani hem hoşlandığımı belli ettim diyor. Hem de bir taraftan başkalarıyla falan da yazışıyor, görüşüyor, ilgi çekiyor yani. Bir taraftan da hani sen olmazsan bak başkaları da var mesajını vermeye çalışıyor sana. Yani senden bir şey alamazsa, bir karşılık alamazsa yani benim alternatifim çok. Başkasına da gidebilirim. Hani sana kalmadım ya da işte ben de zaten senden hoşlanmıyordum ki mesajını verecek. Hislerini belli ettiyse de böyle belli etmiş. Her an böyle kaçıp gitmeye, kuyruğu kıvırıp kaçmaya çok müsait bir şekilde. Hani öyle demiştim ben de sana ama yani zaten onun da bir anlamı yoktu. Yani senden bir karşılık alamazsa. Öyle yaparsan da benim arkadaşım sana karşılık vermez. Haksız mıyım güzellerim? Haksız mıyım? Doğru düzgün hoşlanıyorsa gelsin. Ne öyle dolaylı dolaylı söylemeler, laf göndermeler falan. Hoşlanıyorsan gel adam gibi, kadın gibi nasıl geliyorsan artık öyle gel. Bir şekilde kendini göster. Benim arkadaşım da hoşlanıyorsa seninle bir şey yaşar. Öyle ben biraz bir şeyler yapayım da sonra da baktım ki olmuyorsa hemen de kaçacak bir tarafım olsun. İşte sonra da diyeyim ki yani ben de sana onları öyle yazmıştım ama aslında aramızda bir şey yoktu yani. Yani sen yanlış anlamıştın yani falan. O modlara getirecek. Yerler mi? Yemezler güzellerim. Yemezler güzellerim. Böyle bir mod görüyorum burada. Ve buraya baktığımda kendisini sana belli edecek. Boşu boşuna öyle ayaklar yapmasın. Kendini gösterecek sana. Sen istersen onunla bir birliktelik olabilir. O kapıyı açmışsın çünkü onunla böyle gördüm. Devam ediyorum. İmparator, Aha, bir tane daha bak, burada bir tane daha numunelik. Numunelik ya. Bak, dışarıdan aslan, kendisi kedi. Sana bu lafları söyledim, seni üzdüm, kırdım biliyorum, farkındayım ama aslında seni çok seviyorum diyen birisi. Esiyorum, gülüyorum, öyle konuşuyorum, böyle konuşuyorum ama aslında ben de seni çok seviyorum. Seni istemiyorum, şöyle böyle tripleniyorum, havalanıyorum falan filan ama aslında seni çok özlüyorum. Özgüvensiz güzellerim. Yani kendine güveni yok bu vatandaşın. Boşu boşuna, boş teneke. Öyle görünüyor. Devam ediyorum. Ha. Bunun bir tane arkadaşı var, onu çok gazlıyor. Sen şöylesin, sen böylesin. Bir de onu böyle ortamlara falan sokuyor. Kendi ortamlarına. O oralarda havalara giriyor. Arkadaş ortamlarına girince buna bir şeyler oluyor. Yalnızken mesela seninle konuşurken falan gayet normal. Arkadaşlarıyla buluşuyor, bir yere gidiyor. Orada bir havalanıyor, bir şeyler oluyor buna. Değişik. Devam ediyorum. Sen de bunun arkadaşlarını hiç sevmiyorsun. Seni de onlarla ya böyle aynı ortama sokmuyor ya tanıştırmıyor arkadaşlarıyla. O çevrede bir şeyler dönüyor diyorsun böyle. Sen de zaten şüphelenmişsin. Şüphelerinde de haksız değilsin. Çünkü ne zaman arkadaş ortamına girse orada zaten bir şeyler oluyor. Ya seni aramıyor, ya işim var diyor. Değişik tavırlara giriyor. Böyle birisini gördüm güzellerim. Bu hafta bununla ilgili bir şeyler, bir gelişmeler olabilir. Özellikle de salı gününe dikkat. Para dokuzlusu, değnek onlusu. Aa, güzellerim. Para biriktiren arkadaşlarım. İşte şunu yapmak için, şunu almak için para biriktiriyorum diyen arkadaşlarım. O beklediğiniz para size geliyor, biriktiriyorsunuz. Ne istiyorsanız da alıyorsunuz güzellerim. Bakın bu haftadan itibaren finansal anlamda da bolluk bereketiniz çok açık olacak sevgili oğlaklar. Birikiminizi sanki bir yerde değerlendireceksiniz gibi gözüküyor. Ya da belki bir yatırım yapacaksınız. İşinizle ilgili bir yatırım da olabilir. Kendiniz için bir yatırım olabilir. Ya da para biriktirip bir şey almak olabilir. Bu konuda bu hafta kısmetiniz çok açık, böyle sanki hani yağıyor size gibi gözüküyor. Peki, devam ediyorum. Evet güzellerim. Şimdi buraya kadar hala abone olmamış olan arkadaşlarım varsa önce aşağıdan abone ola basıyoruz. Çünkü benim güzel enerjilerim biliyorsunuz ki sadece abone olan arkadaşlarım için geçerli. Ve Bu hafta kadersel bir durum var senin önünde. Sanki gerçekten bütün böyle kendini göstermek, bütün bildiklerini söylemek, kendini ifade etmek, yeteneklerini kullanman gerekecek. Bir sunum mu yapacaksın, iş görüşmesine mi gideceksin? Hani böyle önemli bir toplantın mı olacak? Sanki her şeyi ortaya koyman gereken bir şey olacak gibi söylüyor. Buradan da bir başarı var senin için. Bir de diyor ki bir başlangıç yapacaksan, belki bir şeye başlangıç yapmak istiyorsun. Ayın büyüdüğü fazları tercih et. Yeni aydan dolunaya kadar olan süreci tercih et. Çünkü burada diyor enerjiler daha yüksek. Eskiden de zaten hani iyi başlangıçlar, önemli şey işleri başlatırken ayın büyüdüğü fazları seçerlermiş güzellerim. Çünkü hani enerjinin daha da büyüyeceğini ifade ediyor. Ama bu süreçte tabii ki güzel şeyleri büyütmek adına aklınızda, kalbinizde güzel şeyler, güzel fikirler olsun. İyi niyetler olsun. Şimdi içinizde hani fesatlık zaten yoktur da benim güzellerimde. Hani olmayacak mı acaba? İşte neden olmayacak gibi sorular olursa bu sefer onun enerjisini büyütürsünüz. Güzel şeyler düşünün diyor bu hafta içerisinde ve stalklanıyorsunuz. Birileri tarafından izleniyorsunuz. Bu haftada bu kişi kendini ele verebilir. Sosyal medyanızdaki o gizemli kişiden bahsediyorum. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi anlattıklarım genel yorumlardır. Kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre de size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki güzel enerjiler daha çabuk size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.